Evet dostlar, yaz geldi. Buyurun. Ebe gömeci. Bu bitkinin ismi ebe gömeci. Şöyle yaprakları vardır. Çok şifalı bir bitkidir. Böyle masmavi çiçek açar. Bilginiz olsun. Toplu bir yere de biterler. Haberiniz olsun. Böyle arı misafirleri de eksik olmaz. Buyurun. Bu da rızkının peşine düşmüş. Rızık arıyor. Haberiniz olsun yani. Arılar bunları olgunlaştırıyor. Ebe gömeci çiçeğinin faydalarını internetten bakın. Ona göre kararınızı verin dostlar. Bakın arı bile şifalı bitkilere, bitkilerin poleninden istifade ediyor. Bilginiz olsun. Ebe gömeci diye tabir ettikleri bitki budur. Bunu haşlıyorsunuz soğanla. Suyunu da içebilirsiniz. Çiçeklerin çayı olur. Bilginiz olsun. Mutlaka deneyin. YouTube'da videolarda göreceksiniz ebe gömecinin faydaları neler diye girdiğinizde. Mutlaka bakın, tavsiye ederim. Haberiniz olsun. Ramazan'ın beşinci günündeyiz. beşinci günü bitiyor. Nisan'ın.